Herkese merhaba arkadaşlar. Efsane, çok çılgın, manyak bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Zeyna burada. Kızım benim. Arkadaşlar bugün Zeyna'ya askı yaptıracağız. Askı nedir de, e, nedir diyenler olacak. Benim Instagram sayfamda hikaye atıyorum. Benim Instagram'ımı da takip etmeyi unutmayın. Mustafa Kırkız sonunda sıfır var. Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın. Orada her zaman story paylaşıyorum. Arkadaşlar Zeyna'ya askı yaptıracağız bugün. Yani efsane bir şey. Yani ilk defa yapıyorum. Vallahi daha denemedim adam akıllı. Yani bir defa falan denedim. O da tutuyor. Bunu böyle alıştıracağım. Çene kasları gelişsin diye. Ya valla var ya. Mermi gibi köpek ya. Her şey var bunda ya. Şimdi arkadaşlar tipinden korkuyorlar bunun herkes. Yani yok pitbull şöyle, pitbull şudur budur diyenler oluyor. Arkadaşlar pitbull'u bir insan evladını nasıl yetiştirirse bunu öyle yetiştiriyorlar. Ben mesela bir evladını insan kapkaççı da yetiştirir, hırsız da yetiştirir. Yani affedersiniz her boku yetiştirir yani. O yüzden ben de bunu insanlarla arasını çok iyi yetiştiriyorum. Yani çok da güzel oluyor. Çocuklarla bile arası çok iyi bunun. Şimdi sizi çok beklemeden askı yapalım. Kuşlarımızı uzun zamandır göstermiyorum sizlere. Kuşlarımı göstereyim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Zeyna. Zeyna gel de seni görsünler gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Gel. Buraya gel. Aferin kızım. Arkadaşlar bu geldiğinde hiçbir şey bilmiyordu. Yani hiçbir şey bilmiyordu. Şu an her şeyi biliyor Allah aşkına. Yani her şey derken oturabiliyor, yatabiliyor. Bak mesela gel kızım. Gel. Zeyna. Gel buraya. Gel. Otur. Bravo. Bekle. Bekle. Yat. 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 Zeyna. Yat kızım. Bakın daha iki gün oldu çalışalım, yatacak mı? Yat. Aferin benim kızıma. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Yani var ya, bir eğitmen değilim ama bir eğitmen gibi de eğitiyorum <laughs> köpeklerime. Ya çok iyi ya. Vallahi bir şey diyeyim, çok güzel bir köpek bu. Dur bekle. Bekle kızım. Bekle, bırak. Şunu bir saklayalım. Şöyle görmeden saklayalım. Gel. Gel. Zeynep. Bas. Tut. Aferin kızıma. Aferin. Şu an aslında tutmak da istemiyor ha. Niye? Bas. <laughs> Niye vuruyorsun diyor manyak. Bassana. Aferin. Aferin. Lan bas bas. Alışacak arkadaşlar buna. Bas. Bas. Aferin. Bas. Basmıyor lan bu. Ayaklarını bir çek hele, öyle bas. Ayaklarını çek öyle bas. Dön. Dön bir. Heh, şimdi. Aferin Zeynep'e. Ayaklarını çek de öyle bas. Heh. Bas öyle. Aferin.
<laughs> Manyak lan. Aferin Zeynep'e. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Evet. Abi bunun yerine biz ne yapalım biliyor musun? Şöyle ortaya bir yere koyalım. Ayaklarının böyle destek alamayacağı bir yere koyalım. Dur hemen bir yere ayarlayıp tekrardan kamerayı açıyorum. Bence burası iyi oldu arkadaşlar böyle. Yani bu hep burada kalacak zaten böyle. Vallahi halat bulamadım, tasmayla yapıyorum. Neyse tasmaya alışsın. Ulan öpüşüyor musun? Ne yapıyorsun sen lan? Bas. Bas. Aferin. Bas. Aferin benim kızıma. Aferin. Bas. Ulan bu burayı da söker ha vallahi. Neyse bunun için bu bir oyuncak oldu. Artık böyle oyna. Zeyna tut. Bas. Bas. Bakalım bas komutuna gelecek mi? Bas. Bas kızım. Aferin. Aferin kızıma. Bravo. Aferin. Ya bir şey diyeyim mi? Çok karizma ya. Yemin ederim çok karizma. Bas. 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 Aferin. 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 Bas. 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 <laughs> Oğlum ne nasıl bir tuttu Allah aşkına. Manyak, manyak, manyak. Bas. Şu duruşa bak Allah aşkına, şu duruşa bak. Lan bu ne duruşu lan? Bakayım hele nasıl bir duruşmuş. Şu ellerini çekecek. Böyle destek alma. Destek almadan yapışsana. Daha küçük müsün? Oğlum lastik de ince bir lastik. Şöyle bir şey arkadaşlar. Lastik ince. Yani bunu da tutamıyorsan ben sana ne diyeyim kızım? Ben sana dediğim arkadaşlar, damda böyle videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın, sizlerden ricam. Haydi şimdi yapalım. Bas. Aferin. Aferin. Zeyna tut. Tut. Aferin. Aferin. Bravo. Bas. Bas. Bak ayağımızı da böyle yavaş yavaş. Bas. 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 Abi nasıl ses çıkıyor lan? Ha, ha. Arkadaşlar böyle yavaş yavaş öğrenecekler. Yani bunu daha önce bu köpek yapmıyordu böyle. Böyle böyle basmaya, askıya alışacaktır. Abi şu duruşa baksana ya. Baksana maşallah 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 maşallah. Bas. Bas. Şu an iki dişiyle tutuyor. Bay kavra lan. Vallahi yırtıldı mı netti lan? He lan. Şüş. Şüş. Bas lan, bıraktı. Zeyna tut. Aferin. Tut kavra. Bas. Kayıyor işte dişlerinden ya. Bas. Bas. Bas.
Üfleyince bıraktı lan. Abi bir şey diyeyim mi? Bu burayı yıkacak gibi ha. Zeyna tut. Bas. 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 Bas lan. Zıpla. Zıpla. Ay. Ananı satayım, benim arada kaldı. Bas. Aferin. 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 Bas. Bas. Bas lan. Şu dişlere bak. Bas. Aferin. Bas. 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 Bakalım bırak dediğinde bırakacak mı? Bırak. Bırak. Şşş. Bırak. Aferin. İşte arkadaşlar bu bir eğitim işte. Ya, ya kızım bunlar bizi tanımıyor. Daha bunlar bizi tanımıyor. Ay ben seni yerim ha. Zeyna tut. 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 Zeyna bas. Zıpla. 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 Dinlenme yok, zıpla. Aferin. Tut. Isıramadı. Aferin. Oo, bu var ya burada her gün kalsın ya. Bu bununla enerji atar yani, bunu parçalasın. Hadi kızım. Bravo. Zeyna, Zeyna. Aferin. Bas. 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 Ya şu ayağını indir indir. Bas. Bas. Aferin. Aferin. Mesnevi'li. <laughs> Bırakmıyor abi ya. Bas. Bas. Aferin. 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 Bas. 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 Bas lan. Bas. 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 Bak şu an iyice kapıldı değil mi? Bak şu an iyice kapıldı. Bakın. Bas. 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 Bakın bir bırak demem ne. Bırak. Oğlum benden önce bıraktı şerefsiz. Duydun mu sesimi yoksa? Zeyna tut. Tut. Aferin. Aferin. Böylelikle de ısırmayı öğrenecek. Hani bir şeyi atıyorum kolluk giydiğinde onu ısırmayı öğrensin. Çoğu köpek var onu bilmiyor. Böyle böyle öğrenecek bu da. İlk defa yapıyoruz. Yemin ederim ilk defa yapıyoruz. Zeyna. Zeyna tut. Zeyna. Şu an kafa gitti. Gel. Zeyna. Zıpla. Zıpla. Aferin. Aferin kızım. Bas. Zıpla. Geliyor, geliyor, geldi. Aferin. Bak o iyice kavruyor. Ondan sonra basıyor bak. Şu an iyice kavruyor. Ha kavradı. Bas. Bas lan.
Bas. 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 Ananı satayım. Tutamadı lan, zıpladı da iyi. Aferin benim kızıma. Aferin. Otur. Otur. Şş, otur. Bravo Zeyna'ya. Aferin kızıma. Bana bak. Gel. Gel buraya. Otur. Bakın oturu, bekleyi, yatı. Şu an bekleyi biliyoruz. Oturu çok iyi biliyoruz. Sıradaki şeyimiz yatı böyle devamlı getirmek. Daha dün başladık yata. Ama kilosu falan gerçekten çok yerinde bir şey. Hayır, kuşlara sarıyor da. Kuşlar da böyle arkadaşlar, buradalar. Size nasıl göstereyim? Şu aradan görünüyor mu? Şöyle biraz açsak neyse tehlike olur. Kuşlarımız böyle, birazdan kuşlara geçeceğiz. Şununla bir antrenmanımızı yapalım. Sen bu arada topunu ne yaptın Zeyna? Bunun bir topu vardı arkadaşlar. Yılan hikayesi oldu, yoktur. Her gün pisletiyor buraları, görüyorsunuz. İki günde bir. Vallahi iki günde bir temizliyorum. Bakın şu içeriye zaten yan taraftan kuşların hep pislikleri geliyor. Yani o Zeyna'nın bir şeyi değil. Şunları kemiriyor manyak. Ya abi sen ne kadar psikopatsın ya. Bak kıçın kirlendi. Gel Zeyna. Tut. Tut. Zeyna tut. Tut kızım. Aferin, tut. Bak oturdu. Şimdi zıplayacağız. Zeyna tut. Aferin. Şöyle sallayalım hele. Tutabilecek mi? Aferin. Tut. Aferin. Aferin. Bas. Tut. Yok, bu bunun için güzel eğitim olur ya. Güzel de antrenman olur. Neyse bu burada biraz enerji atar abi. Senin bunda enerji atman lazım iyice Zeyna. Değil mi kızım? Ha? Değil mi? Tut. Aferin. Bas. Tut. Güzel kavramıyorsun ki kızım. Bak o nasıl ısırma Allah aşkına. Bas. Bırak lan. Bak Allah. Allah'ım yarabbim ya. Bas. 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 Ayağıyla şerefsiz destek alıyor. Bas. Aferin kızıma, bravo. Bravo Zeynep'e. Bravo kızıma. Bravo benim kızıma. Gel. Gel buraya. Gel. Bakın şimdi dışarı açayım kapıyı. Bak gitsin biraz oynasın. Mesela atıyorum. Şunu atalım. Gitsin. Bakın şimdi onunla oynayacak. Ana geldi. Oğlum sen normalde gelmiyordun ki. Sana ne oldu lan Zeyna? Bu kamerayı görünce var ya bir kendinden geçiyor arkadaşlar. Bak şimdi ağlayacağım bakın. Gözlerimi kapatacağım, ağlayacağım, bak nasıl gelecek. Zeyna. Zeyna. Zeyna gel Zeyna, ağlıyorum.
Zeyna. Zeyna gel buraya. Gel gel. Oğlum gelmedi lan. Aa ben ağlıyorum. <laughs> Zeyna ben gidiyorum. Ben gidiyorum, sen gelmiyorsun. Şşş, gel hele gel. Baban ağlıyor burada pezevenk. Şşş, baban ağlıyor burada, gel hele gel. Gel. <laughs> Zeyna ben ağlıyorum. Ben ağlıyorum, sen beni sevmiyorsun. Sen beni sevmiyorsun. Arkadaşlar bunun yüzünde hep fırça var. Yani kenar sept olduğu <laughs> belli oluyor. Şöyle <laughs> onun façalı geziyorsun ha. Façalı. Kim o? Kim o? Bak merdivende ses duydum. Babammış arkadaşlar. <laughs> Babam gelmiş. Zeyna kim o? Kim o? Kim o kızım? Bak direkt havlamaya geliyor ha. Direkt havlamaya geliyor yani. Geri vites yok. Alanına kimsenin gelmesini istemiyor yabancı birilerden. Mesela babam bile çıksın, bak babama daha alışmadı. Babam bile çıksın, babama da geri vites yapmıyor. Gel kızım. Ya çiçek çiçek. Gel kızım. Şşş. Gel gel gel. Oy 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 oy. Ya ben seni yerim ha. Ben seni yerim. Isırmıyor arkadaşlar. Bakın ısırmıyor. Kıyamıyor çünkü bana. Çünkü bana kıyamıyor. Şimdi size kuşları yerini göstereyim. Kuşların yerine şimdi arkadaşlar çok bakamıyorum. Hani şöyle abim de bunları götürecek yani. Arkadaşlar yerleri bayağı kirlenmiş. Bunları da şunu kaldıralım. Bu arada benim belimde bel fıtığı var arkadaşlar. Dört tane. Aa, yaşımız kaç? Bel fıtığımız çıktı. Görüyorsunuz arkadaşlar çerçileri. Buralar bayağı kirlenmiş. Bugün İmam Bey'le tertemiz yapacağız. Bugün boşum arkadaşlar. Bugün komple damla ilgileneceğim. Te Zeyna'nın yuvasını temizleyeceğim. Buraları komple baştan aşağı kireçleyeceğim, temizleyeceğim. Ondan sonra sularını tazeleyeceğim. Geç sular var zaten. Ee, yemlerini vereceğim. Yemleri sabah verdiğimle bitirmişler. Burası komple tertemiz olacak. Öyle. Yuvalarının o üstündekilerin hepsini tazikli suda yıkayacağım. İçlerini temizleyeceğim. Şuraların içlerini temizleyeceğim. Şu duvara da komple badana yapmayı düşünüyorum. Badana bence çok güzel olur diye düşünüyorum. Siz de yorumlara yazın. Güzel olursa badana yapayım. Veya o kireç var ya. Kirece badana mı diyorlar? Ne diyorlarsa işte. Öyle. Burası da böyle arkadaşlar. Kuşlarımızı görüyorsunuz. Hepsi mermi. Hepsi mermi.
Racon kesmeye geçiyorlar ha, hepsi zalimler. Arkadaşlar şimdi bu lastiğin durumu böyle. Yani şurasında bir iz var, onu geçin tamam. Instagram'ı takip edin. Orada bu lastiğin son durumlarını atacağım. Öyle bakalım bizim Zeyna bununla neler yapacak. Bunun içinden geçecek mi geçmeyecek mi? Kuşlarımız da böyleler. Bakalım sonuçlar ne olacak. Zeyna gel. Gel babuş. Gel gel gel. Gel buraya. Gel gidiyoruz hadi. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Hemen nasıl geliyor? Ulan var ya. Sen ne uyanı, sen ne nasıl bir kızsın, gel le gel. Şşt. La gel lan. Neyse bu da sıkıldı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarda da hangi tür video istiyorsanız onları yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.